Selamlar, Fileye Temas'a hoş geldiniz. Eczacıbaşı'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki yarı final ikinci maçı performansını da değerlendirelim. Biliyorsunuz Eczacıbaşı ilk maçta Imoco'ya üç iki mağlup olmuştu. İkinci maçta da üç birlik Imoco üstünlüğü vardı. Burada başta baktığımızda Sinead Jack sakatlıktan sonra başlangıç altısında vardı. Ee, Imoco tarafında da ilk altısının değişmediğini gördük. Ee, ilk sette Imoco servisleri sürpriz olmayan şekilde tamamen Gray'e atarak, onu zorlayarak başladı. Gray de açıkçası bir hani sürpriz bir iyi servis karşılama performansı göstermedi ve problem yaşadı. Dolayısıyla o servis karşılama problemleri yaşayınca sete avantajlı başlamış oldu Imoco. Eczacıbaşı servisleri de çok etkili olamadı bu sette. Çünkü Plummer'ı kapattılar ve hani Eczacıbaşı'nın servisleri de Plummer'ı bir türlü bulamadı. Ve gerçekten Imoco çok rahat bir şekilde side out yapabildi. Sadece Sinead Jack'in servis turunda o Plummer'ı bulmaya başladığında birazcık zorlandılar ve iyi, iyi bir seri buldu Eczacıbaşı ve farkı biraz kapadı. Ee, bu aynı zamanda Gray ve Boşkovic'in ikisinin de arkada kaldığı bir turda yaşandı aslında. Burada seri bulmak zor ve önemliydi diye düşünüyorum. Ee, bundan sonra Wolosz oyunu birazcık yaymaya başladı. Ee, Haak iyi savunulduğu için Wolosz diğer oyunculardan katkı almaya çalıştı ve bunda başarılı da oldu. Conegliano hücumda oyuna giren girerken Eczacıbaşı Boskovic dışında sayı bulmakta çok zorlandı. Yani burada tabii ki Conegliano'nun çok disiplinli blok defansı etkiliydi ama köşe oyuncularının da gerçekten hücumda sayı bulmakta çok zorlandığını söyleyebiliriz. Burada bence Elif'in dört numaraya attığı pasların birazcık dengesiz ve zamanlamalarının da problemli olması etkiliydi diye düşünüyorum. Ee, yani bu sayı bulmakta zorlanma süreçleri sonrasında Voronkova oyuna girdi. Ee, ama fazla top alamadı. Burada Eczacıbaşı tarafında basit hatalar da yapıldı. Bir yandan işte şans sayıları da Imoco'nun farkı biraz açmasını sağladı. Ee, dolayısıyla hani çok fazla böyle hücumda oyuna girme şansı bulamadı Eczacıbaşı. Ee, kritik servisler de kaçtı vesaire. Yani bir türlü Eczacıbaşı oyuna geri dönmek için ihtiyacı olan seriyi bulamadı. Bu set, bu sette Eczacıbaşı tarafında bence önemli konu yeterince etkili servis atılamamasıydı Sinead Jack dışında. Conegliano gerçekten çok kolay organize olup hücumları çeşitlendirebildi ve böylece yani bütün oyunculara Yani bir şekilde bir momentum tutturmayı başardı Wolosz. Aynı şeyi dediğim gibi Eczacıbaşı yapamadı. Kötü servis karşılama hücumu Boşkoviç'e çok fazla sıkıştırdı. Ve farklı denilebilecek şekilde set Imoco'nun oldu. İkinci sete bu kez Ferhat Akbaş Voronkova ile başladı. Bir tık daha iyi servis karşıladı Alexa Gray'e göre Voronkova. Ama Eczacıbaşı Boşkoviç dışında skor üretmekte zorlanmaya devam etti. Ee, Elif'in Hande'yi oyuna sokmaya çalışırken attığı paslar yüksek kaldı. Fileden açık kaldı. Hande de bloğun karşısında pek fazla varlık gösteremedi. Ee, Boşkoviç'e yığılan paslar bunun sonrasında birazcık Boşkoviç'i de oyundan düşürmeye başladı. Ee, hücum opsiyonu yaratmak için Alexa Gray'i oyuna aldı Ferhat Akbaş. Burada uzayan bir Imoco itirazı oyunu da soğuttu. Ee, yani Eczacıbaşı defansı birazcık direnmeye çalıştı diye düşünüyorum. Yani maç boyunca aslında birazcık böyleydi. E, topu öldürmeyi zorlaştırdı Imoco tarafında ama Eczacıbaşı tarafında bu çıkan toplar bir türlü öldürülemedi. E, ve uzayan ralliler neredeyse tamamı Imoco'ya gitti. Imoco'nun blok defans organizasyonu da yani iyi yapmış olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki hücum etkisizliğinde bunun da etkisi vardı ve fark açıldı. Fark açılınca bu noktada Naz oyuna girdi. Bu yani bence doğru bir karardı. Çünkü Elif'in Boşkoviç'e attığı paslar okey dengeliydi ama gerçekten diğer oyuncuları bir türlü oyuna sokamadı Elif. Dolayısıyla Naz değişikliği bence mantıklıydı. Bu bölümde Gray'in de bolca servis karşılama hatası vardı. Yani zaten çok fazla açılmıştı fark. Ee, işte Hande oyuna girdi vesaire. Karşılıklı sayılar oldu ara ara ama bir türlü hani seri gelmedi Eczacıbaşı adına ve fark kapanmadı. Blok defans gittikçe yerleşti Imoco tarafında. Ee, serviste de risk alabilmeye başladılar. Ee, bu setin sonunda aslında set dönmese de bir momentum almaya ve enerji bulmaya ihtiyaç vardı. Hem karşı takımı birazcık daha yormak için hem de birazcık hani o şeyi yakalamak için, akışı yakalamak için ama bir türlü bu ikinci bir skor opsiyonu yaratılamadı. Çok kötü servis karşılandı. Ee, verimli ser-, yani topu öldürebilen bir oyuncu bir türlü bulunamadı Eczacıbaşı tarafında. Ve bu set de farklı şekilde Imoco'ya gitti. Üçüncü sete bu kez Stevanovic ile başladı. Beyza yerine e, Ferhat Akbaş. Pasörde de Naz'la devam etti. Bu set aslında daha iyi başladı. Yani Imoco'ya karşı setlere iyi başlamak çok önemli. Çünkü momentumu arkasına aldığında gerçekten e, kendi servis atarken blok defansı çok iyi kurduğu için E, seri bulamıyorsunuz. E, serviste risk alamayınca da iyi servis karşılıyorlar ve side out'ta da çok başarılı oluyorlar. Yani önde olduklarında farkı kapatması gerçekten çok zor bir takım. Ama bu sete iyi başlayınca Eczacıbaşı birazcık Imoco'yu sıkıştırmayı başardı. Servisler de daha etkiliydi ve topu da daha iyi kontrol ettiklerini söyleyebiliriz Eczacıbaşı tarafı için. Daha düzgün yerleşen bir blok defans da vardı. Ee, hücumda Haak'a yapılan defanslar Imoco tarafını rahatsız etmeye başladı. O tarafta hatalar da başladı. Naz da dört numara paslarını daha dengeli ve daha doğru zamanlarda attı. Verim, yani smaçörlerden bir şekilde verim alabilmeye başladı. Ee, yine setin ortalarına doğru uzun challenge'lar oyunu soğuttu ve burada Imoco birazcık kafasını toplama fırsatı buldu aslında. Ama Eczacıbaşı daha akıllı bir hücum organizasyonuyla üstünlüğünü korudu diyebilirim. E, Lubia'nın servis turuna kadar da yani skor avantajını korumayı başardı. Ama Lubia'nın servis turunda etkili servislerle farkı kapadılar. Fark kapandıktan sonra Eczacıbaşı için set sonunda çok stresli bir bölüm başladı. Uzun süre yani karşılıklı sayılar devam etti. Burada Sinead Jack'in çok kritik bir bloğu vardı. Ee, bu blok hani setin sonunu Eczacıbaşı'nın birazcık daha yüksek bir momentumla oynamasına sebep oldu. Ee, Boşkovic'in hataları vardı setin sonunda ama e, uzamasına rağmen set Haak'ın hücum hatasıyla Eczacıbaşı'nın oldu. Bence hani bu setin alınmasında en büyük, Eczacıbaşı tarafındaki en büyük fark birincisi bunların çok daha iyi servis atmasıydı Eczacıbaşı'nın. Ve ikincisi de Naz'ın hücumu birazcık daha iyi dağıtabilmesi ve e, smaçörleri daha iyi kullanabilmesiydi diye düşünüyorum. Tabii ki Imoco tarafında birazcık rahatlama da gelmişti. Yani bunun da etkisi kesinlikle vardı diyebilirim. Şimdi dördüncü setin ilk bölümünde burada bence yani biraz önce dediğim gibi setlere çok iyi başlamak çok önemli. Ama bu dördüncü setin ilk bölümünde Naz Hande'yi uzun blok karşısında çok fazla sıkıştırdı. Imoco bu sete birazcık daha farklı bir tur yerleşimiyle başlamıştı. Hande'nin karşısında üçüncü sette Voloş varken bu sette Haak Hande'nin karşısındaydı. Ve bu uzun blok karşısında Hande setin başında çok zorlandı ve setin başında geri düştü Eczacıbaşı yine. Ee, ilk bölümde Haak'ın hücum performansı da iyiydi. Sistem dışı topları öldürdü. Avantajı Imoco'ya getirdi. Onun servis turunda yapılan manşet hataları da farkı açmalarını sağladı. Buradan sonra tabii ki dediğim gibi yani karşısında fark kapamak çok zor olan bir takım. Ve e, servis karşılama tarafında Eczacıbaşı bir çözülme yaşadı. Bunu söyleyebiliriz kesinlikle. Yani e, Doğru düzgün, o, yani doğru bir şekilde çıkan neredeyse hiçbir top yoktu. Dolayısıyla yani Boşkoviç'e hiçbir şekilde top dönü, dönemedi. Ee, Alexa Gray oyuna girdi. Bu hücum sıkışıklığını biraz çözmek için ama o da etkili olmadı. Dediğim gibi setin ortalarından sonra servis karşılamada tamamen çözüldü Eczacıbaşı ve gerçekten hani e, çok fazla direkt hata da yaptı. E, geride olunca tabii ki ara ara hata yapsa da Imoco serviste risk alamadığı için Eczacıbaşı seri de bulamadı ve farkı hiçbir şekilde kapatamadı. Bu tabii ki ciddi bir kırılganlık yarattı. Setin sonunda yani tamamen yaşanmış olan servis karşılama çözülmesi çok fazla üst üste ace atılmasına sebep oldu. Ve Imoco setin sonunu oldukça rahat getirdi diyebilirim. Ve maçı ve turu da almış oldu. Şimdi maçın geneline bakıldığında Eczacıbaşı tarafında ben Sinead Jack dışında tutarlı bir şekilde iyi performans gösteren bir oyuncu yoktu diye düşünüyorum. Sinead Jack'in performansı bence iyiydi. Servis per- performansı da iyiydi. Blokta da ayakta kalmayı başardı. Ee, onun dışında hiçbir oyuncuda çok tutarlı bir performans yakalandığını düşünmüyorum. Ferhat Akbaş neredeyse bütün oyuncuları denedi. Yani bölüm bölüm bütün oyuncuları sahada kullanmayı denedi, süre verdi. Ama tutarlı bir performans hiçbir oyuncudan alamadı. İlk iki sette Elif'in özellikle dört numara paslarının denge ve zamanlaması problemliydi. Ee, Naz daha iyiydi özellikle üçüncü sette. Ama dördüncü setin başındaki bu sefer dört numara ısrarları setin başında Eczacıbaşı'nın geri düşmesine sebep oldu. Ve momentumun tamamen Imoco'ya geçmesine sebep oldu. Yani onun da bir set performansı iyiydi diyebiliriz ama Imoco bir turu döndürünce ve e, smaçörlerin önüne farklı blokçular denk gelmeye başlayınca bu şeyi, yani bu değişikliği Eczacıbaşı çözümleyemedi diyebilirim. Ee, Beyza oyunda kaldığı bölümde etkisizdi. Ee, Stevanovic de aslında hani ön alanda etkisizdi diyebilirim ama birazcık daha iyi servis attığını düşünüyorum Stevanovic'in. Yani sonuç olarak Beyza'ya göre birazcık daha, bir tık daha faydalıydı diyebilirim. Smaçör üçlüsünde ara ara Voronkova ve Hande iyi bölümler oynadılar. Ama bu iyi bölümlerin tutarlılığı hiçbir şekilde sağlanamadı.
Voronkova'nın birazcık hani aldığı pasların da bir tık yetersiz kaldığını düşünüyorum diyebilirim. Belki birazcık daha hani kullanılmaya çalışabilirdi dördüncü sette ama yani gerçekten hiç top çıkmadı. Dolayısıyla yani çok bir şeyde yani ne diyebiliriz bilmiyorum. Ee, smaçörlerin ama hani kırılgan bir performansları olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Alexa Gray oldukça kötü bir maç çıkardı. Onu kesinlikle söyleyebiliriz. Yani ilk setin başında oyundan düştükten sonra hiçbir şekilde kendini toparlayamadı. Ee, genel anlamda üçüncü set dışında Eczacıbaşı'nda son derece kötü bir servis performansı da vardı. Plummer'ı bulmakta çok zorlanıldı maç boyunca. Zaten bulunan tek set olan üçüncü sette de e, kazanabildi Eczacıbaşı. Yani tabii ki bunda hep vurguladığım gibi skorda sürekli geri olma, geride olmanın etkisi olduğunu düşünüyorum. Ee, teknik ekip tarafına bakıldığında yani taktikler konusunda çok farklı bir şey uygulanabilir miydi? Açıkçası emin değilim. Ee, öyle düşünmüyorum. Birazcık daha hani e, servis performansının gerçekten daha iyi olması gerekiyordu. Oyuncular tarafında yani bireysel performansların birazcık daha yüksek olması gerekiyordu. Belki burada psikolojik bir şeyden bahsedebiliriz, hazırlıktan bahsedebiliriz. Ama onun dışında hani taktiksel anlamda ben çok büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bununla birlikte oyun içerisinde de müdahalelerde çok da geç kalındığını düşünmüyorum açıkçası. Hani belki Elif ikinci setin hemen başında değiştirilebilirdi. Hani ama onun dışında çok da hani büyük bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Tabii ki burada şu da önemli. Yani Imoco'nun ilk maçtaki performansı kendisine göre birazcık kesinlikle düşüktü. Tabii ki Imoco kendisini toplayıp konsantre ve hatalarını azalttığı bir oyun oynadığında gerçekten karşısında hani taktiksel anlamda da çok opsiyon yaratılabilen bir takım değil açıkçası. Şimdi Imoco tarafına bakıldığında Şampiyonlar Ligi'nin son bölümünde per- performanslarında bir peak yakaladıklarını söylemek mümkün diye düşünüyorum. Ee, yani zaten onların İtalyan Ligi boyunca oynadıkları önemli maçlarda çok disiplinli bir blok defans organizasyonları vardı. Şampiyonlar Ligi'nde bunu tam olarak şimdiye kadar net bir şekilde bulamamışlardı. Ama bu maçta e, bu kesinlikle geri gelmiş durumdaydı diyebilirim. Blok defans gerçekten çok disiplinliydi. Yani ara ara blok out'lar yapılabildi vesaire ama e, hiçbir zaman buradaki konsantrasyonlarını bozmadılar diye düşünüyorum.
E, Wolosz'a baktığımızda uzun süredir onun da ara ara yani maç içerisinde düşüp çıkan dengesiz bir performansı oluyordu. Ama e, bu çok fark etmedi açıkçası. Ben bu maçta çok iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Ara ara yani Imoco tarafındaki hücumcular hiç hata yapmadı değil. Hatalar yaptılar. Ara ara onlarda ısrar edilmesi gereken bölümler oldu vesaire. Bunu Wolosz bence çok iyi yönetti ve hücumcuların tamamını bir şekilde ayakta tutmayı başardı. Ee, ve yani dediğim gibi ben Wolosz'un çok iyi bir maç çıkardığını düşünüyorum. Servisleri de iyiydi. Ee, Imoco'nun zaten genel anlamda bu maçtaki servis performansı da çok iyiydi. Yani maç boyu skorda önde olmaları da tabii ki daha fazla risk alabilmelerini sağladı. Ama e, oyuna girdiğinde Lubia'nın servisleri de iyiydi. Robin de Kruijf maç boyunca çok etkisizdi kendi çapında, ön alanda. Ama servisleri yine de iyiydi. E, Plummer'ın servisleri iyiydi. Yani oldukça iyi servis attıklarını söyleyebilirim. Yani dediğim gibi maça ve setlere iyi giriş yapamadığınızda karşısında fark kapatmak çok çok zor olan bir takım. Yani ara ara hatalar yapsalar, servisleri size verseler de çok etkili servis atamadığınız durumda gerçekten iyi servis karşılayabildikleri için side out performansları çok yükseliyor. Yani burada e, Kelsey Robinson ve e, De Gennaro gerçekten çok iyi servis karşılayan oyuncular ve Plummer'ı orada bulamadığınız noktada çok büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Zaten e, Plummer'ı birkaç kere zorla, zorladığınızda da Alessia Gennari'yi oyuna sokuyor Santarelli ve Gennari de çok iyi servis karşılayan bir oyuncu. Dolayısıyla hani orada uzun seriler yakalamayı bir şekilde engelleyebildiklerini söyleyebilirim kesinlikle. Yani oldukça yani karşısında çok iyi bir giriş yapamadığınızda setlere gerçekten döndürmesi çok zor bir takım ve bunu gösterdiklerini düşünüyorum. Performansları da hiç kırılgan değildi. Ara ara hani kötü sayılar verseler de işte e, hücumda e, ölen toplar olsa da hiçbir şekilde konsantrasyonları dağılmadı ve bozulmadı. E, dolayısıyla hani oldukça güçlü bir performans Imoco tarafından geldi diyebiliriz. E, böylece finalde Vero Volley Milano Imoco şeklinde netleşmiş oldu. Yani ben burada e, hani bakıldığında Imoco'nun bu finali alacağını düşünüyorum. E, hani göreceğiz buradaki performanslarını. Ama Eczacıbaşı tarafında da tabii ki yine Fenerbahçe gibi e, onlar için de söyleyebiliriz ki hedefler bitmedi. Önlerinde bir kupa voley ve lig kupası hedefleri var. Bakalım onların bu süreçler sonraki performansları nasıl olacak ve e, bu psikolojik anlamda ayağa kalkma ihtiyacı noktasında nasıl bir performans gösterecekler? Göreceğiz.
Bugünlük bu kadar. Kupa voley maçları sonrasında tekrardan görüşürüz.